Selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Oy. Bugün cuma akşamı üç buçuk. Osman yeni gitti. Dün Osman gelmişti. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Ama bu videoyu editlemem büyük ihtimalle aşağı yukarı bir hafta sürecek. Dolayısıyla çok emin değilim, hani tarihleri belirterek konuşsam daha iyi olacak galiba. İşte bugün cuma, iki Şubat cuma. Osman kalmıştı. Hatta şu anda böyle şeylere fotoğraflarımızı koyuyor olurum. Zaten bir iki tane falan çektik galiba. Öyle bir durum. Osman'ı yolcu ettik. Canım brom ya. Valla yani hayatın böyle bizi getirdiği yerleri gördükçe insan bir şey oluyor. Böyle nasıl ya bu buraya nasıl bağlanabilir falan oluyor yani. Biz Osman'la şöyle tanıştık. Ben İstanbul'da M E F Üniversitesi'nde okurken o dönem M E F'in halı saha ligi vardı ve halı saha liginin de böyle bir takımına girmeye çalışıyordum. Onun için bir hazırlık maçı gibi bir şey düzenlemişler. Normal halı saha maçı yani. Ben de orada oynuyorum işte normal işte kanat kanat oynadım herhalde. Sol kanat, sağ kanat bir şey oynadım. Osman da karşı takımın kalecisiydi. Ben buna işte üç dört gol falan filan attım. O zaten geç gelmişti. Sonra zaten baktı fark olmuş, salmıştı kaleciliği. Ben attıkça daha da bunu böyle şey yapıyorum, şaka yapıyorum falan Osman'a böyle. Öyle bir durum yani. Öyle bir tanışıklık Osman'la. <laughs> Bu tabii iki bin yirmi ikinin sonuna doğru gerçekleşiyor. Yani iki bin yirmi iki Kasım Aralık falan. Açıkçası neredeyse bir yıl, bir yıldan biraz daha fazla vakit geçti. Dur bakayım, doğru mu hatırlıyorum tarihleri? iki bin yirmi ikinin sonu mu, iki bin yirmi üçün başı mı? iki bin yirmi ikinin sonu. Osman'la öyle bir şey oldu yani. E, denk gelmiştik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, belki yanlış hatırlıyorumdur. Yanlışsam düzelt beni Osman <laughs> yorumlarda. Öyle bir durum. Ondan sonra ben endüstri mühendisliğine geçiş yaptım iki bin yirmi üçün başında, ara dönemde. Sonra Osman'la şeye denk geldik. Osman'la denk geldik orada derste. Kalkülüs bir dersini birlikte alıyorduk falan filan. Sonra sınıfta denk geldik. Online'dı normalde. Sonra bir ara sınıfa ikimiz de gittiğimizde denk geldik. E, tanıştık ettik falan filan. Biraz daha kaynaştık falan. Öyle yani ondan sonra hep böyle uzaktan uzaktan bir arkadaşlığımız oldu. Süreçler gereği, gereği yani. İkinci dönem zaten depremden dolayı online oldu. Online bitti. E, hep Instagram'dan, WhatsApp'tan falan konuşuyor olduk yani böyle arada sırada falan. Şimdi de gelmiş hani gerçekten İstanbul'da buluş, buluşmadığımız adam gelmiş Almanya'da, geldi benim evimde kaldı yani. Şurada yerde yattı yani bildiğin. Ya yerde dedim işte, burada eşyalar da var. <laughs> Orada yattı yani. Çok yani değişik yani hayatın nereden nereye yani. Halı sahada üç dört gol attı, hadi beş diyelim. beş gol attığım adam gelip şey yapıyor yani. <laughs> Bir sene sonra gelip bende kalıyor yani yurt dışında, Almanya'da. Hayat gerçekten çok Neler getiriyor belli olmuyor. Doğru, belli olmuyor. Öyle bir durum. Osman'ı yolcu ettik. Bugün trenine binecek. Sonra buradan da İngiltere'ye gidecek. Daha doğrusu Birleşik, Birleşik Krallık diyelim. İskoçya diyelim. Neydi? Şehirlerin ismini yine unuttum. Edinburgh ve Glasgow. Aynen. Galiba yanlış hatırlamıyorsam. O ikisi iki yerden Edinburgh'a gidecekti. Sonra Glasgow falan. Öyle bir gezecek yani arkadaşlarıyla falan. Öyle bir planı vardı. Ben de, de bir geceliğine bir stop yaptı yani. Böyle bir durum. Yolcu ettik Osman'ı. Tabii <laughs> şöyle, şöyle bir durum var. Şimdi dört aydır neredeyse böyle sürekli hani yalnız diyeceğim bir noktada, hani yalnız yaşanılan bir hayattan sonra, yalnız böyle geçirilen bir şeyden sonra evde samimiyet kurabileceğim birisinin bulunması çok güzel. Özellikle Türkçe olması bu durum. Aynısını Ece'de kaldığım vakitte de yaşamıştım. O gerçekten insanı şey hissettiriyor yani, böyle evinde hissettiriyor gerçekten. Güzel bir his. Dolayısıyla Osman'a buradan eyvallah abi, sağ olasın, hoş geldin. Bir daha gel lütfen. Bir daha sana daha böyle uygun bir ortamda bu sefer karşılarım umarım diyeyim. Kendi yurt odamda belki. Öyle şimdi Osman gidince hani dedim ya bu ev hissi falan filan. İnsan bir böyle bir boşluğa düşüyor böyle ufak bir, hani gitti ve hani yine yine burada yalnızım. Yine burada yapan, yapayalnızım. İşte kamera var şu an. O yüzden açayım böyle konuşayım dedim yani. Zaten yarın da bu konuyla alakalı biraz e, bir video, işte videonun devamını büyük ihtimalle. Başlangıcını böyle yapmış olalım. Devamını da yarından itibaren koyuyor olurum. Yarın cumartesi ve U on altı maçı var. O maçtan sonra bir parka gidip şu tripodu da alıp telefonda dışarıda böyle biraz konuşalım, biraz sohbet edelim istiyorum. Yine bir böyle konuşacak ve bir noktada belki de dertleşilecek şeylerin biriktiği bir dönem diyelim. Aynı zamanda pazartesi günü, bugün ayın ikisi, pazartesi ayın beşi matematik sınavı var ama ben biraz buralardayım. Çalışmak lazım. Çalışacağım zaten ama işte bu kafayı da biraz şey yapmak lazım, toparlamak lazım. Öyle bir durum. <laughs> Ben kendime bakıyorum ya. Kendimi şöyle bir kapacağım. Ha. Değişik bir his bu şeyin olmaması. Ev hissinin gitmiş olması yine şeye döndürdü beni böyle. Yine bu Derin Sohbetler videosundaki düşüncelere daldırdı öyle ufak bir. Ama <laughs> ama uhu, yani her şeyi geçtim. Şu an zaten beş sınavın üçü kaldı. Tamam mı? Business ve Economics'i bitirdik. Geçtim büyük ihtimalle. Gayet güzel bir dersti. Programming'i de bitirdik. Ondan da geçtim büyük ihtimalle. Ee, o da güzeldi gayet. Bayağı kafiydi yani. Pazartesi matematik, perşembe statics, bir sonraki çarşamba da kimya olacak ve ardındaki perşembe ben Türkiye'ye dönüyorum. Nasıl bir duygular içerisinde olacağım bilmiyorum. Normalde Almanya, yani normalde yurt dışına çıktığımda buraları, yani Türkiye'yi daha doğrusu hiç özlemeyeceğimi düşünüyorum. Aslında bir noktada Türkiye'yi özlemiyorum. Ama oradaki ilişkilerimi, oradaki sosyal dinamiklerimi özlüyorum. Ailemi özlüyorum ve oradaki insanları da hani bir noktada özlüyorum. Buradan hala Instagram'dan konuştuğum pek çok arkadaşım var, pek çok şeyim var. Geldiğinde görüşelim falan filan diyor. Çok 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 güzel yani bu. Ee, insan bunları özlüyor ülkesinden çok. Hani ülkenin herhangi bir somut e, yapısı, toprağından çok bunları özlüyor yani. Öyle söyleyeyim. Yoksa onun dışında buralar tabii ki de çok daha rahat, çok daha şey. Yani o konu zaten tartışılmayacak bir konumda şu an diyelim. Özledim ya. Yani <laughs> yani şey kısmı falan çok Duygusal da bir noktada yani. Zor da bir noktada belki yani. Ben lise hayatım boyunca yani bütün ortaokul, lise falan diye düşünüyorum yani. Örne- bir örnek vereceğim. Hani babam her akşam Emir'le bana, kardeşimle bana şey yapardı. Yemekten sonra dokuz gibi, on gibi falan böyle. Yatmadan önce meyve tabağı yapardı. Anladın mı? İşte muz, varsa çilek, varsa armut, elma, mandalina, portakal falan ne varsa işte evde o. Hep böyle bir şey yapardı. Hep böyle bir kendisi getirirdi yani. Bazen olmazdı, bazen falan ama sıkıntı o değil yani. Ama ben bunu üniversiteden sonra yani üniversitenin zaten tek bir yarım dönemini İstanbul'da okuduğum için ondan sonra tekrar ikinci döneminde deprem oldu, eve geldik falan. Ben üniversitede de bunu devam ettirdim. E bu sürekli böyle oldu. Ben zaten Almanya'ya gelmeden önce babam emekliydi de. Emekli olarak devam ediyordu <laughs> hayatına yani. Sonra ben Almanya'ya geleceğim diye biraz işe girdi, şey oldu. Canım babam yani. Ama olsun, ben burada kendimi de döndürmeye başlayacağım ekonomik olarak. İkinci dönem dolayısıyla o konuda biraz daha e, rahat olacak galiba aileme de. Hani şey baya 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 uzun bir süre hayatımın bir parçası oldu bu böyle babamın bana sürekli meyve tabağı getiriyor olması. Veya fark etmez bir anda böyle ben aç mıyım değil miyim hiç sormadan böyle bir anda evde hazır ne varsa öğlen vakti gelip bana koyması falan filan yani. Böyle bu güzel bir alışkanlık. Ama sonra böyle bir anda gidince insan şey oluyor böyle. Oğlum ne oldu falan böyle. Yani çünkü neden? Çünkü Bunu söyle, bunu, bunu düşün şimdi bunu söyleyince aklıma başka şeyler de geldi. İnsan somut alışkanlıklarının arkasındaki soyut alışkanlıkları özlüyor. Daha da iyi cümleleştirmek gerekirse belki somut alışkanlıkları sağlatan soyut alışkanlıkları özlüyor belki de. Bunu çok genişletebiliriz. Yani sadece aile bağları yapısında değil, belki daha da biraz daha farklı insanlar, biraz daha özel insanları da genişletebiliriz belki. Dolayısıyla onlar gittiğinde de aynı yıkım, boşluk arkasında duruyor. Öyle biliyorum. Sıkıntı yok ya, iyi olacağız. İyi olacağız. Şu an abi en, en, önemli, en önemli şeyi söylemedim ya. Bu vallahi en önemli şeyi söylemedim. Sınavları söyledim falan, her şeyi söyledim. beş gün sonra annem geliyor buraya. <laughs> Çok mutluyum, çok şenim, çok inanılmaz, çok çok yani. Çok mutluyum. Çok özledim canım annem. Ya buralara gelecek olması da beni biraz mutlu ediyor. Buraları da ona gösterecek olmam böyle biraz mutlu ediyor. Nerede ne yapıyorum? O burası nasıl? Şurası nasıl? Hep böyle fotoğrafladım. Hep böyle anlattım da zaten. Betimledim de ama burada onunla birlikte olmak falan çok daha farklı bir deneyim olacak. Sonra Düsseldorf'a gideceğiz falan filan. Bu statik sınavından sonra Düsseldorf'a gideceğiz falan. Birkaç gün orada kalacağız, gezeceğiz falan filan. Sonra on dördünde annemi uçağa bindirip, çünkü aynı günde dönemiyoruz. Kimya sınavım olduğu için anlatmıştım zaten. Annemi uçağa bindirip ben sonra sınava gireceğim. Sonra sınavdan geleceğim. Bütün sınavlarım bitmiş olacak. Bir gece daha Düsseldorf'ta kalıp bir sonraki gün on beşinde ben de Türkiye'ye annemin yanına geri dönüyor olacağım. Böyle bir durum. Sanırım uzun zamanlar ve bu arada bunun sebebi de bak şunu söyleyeceğim. Ulan size söylemeden önce ben bunun sebebini kendime sordum. Neyse. Uzun zamandan beri böyle Benim aylık olarak yaptığım bir aylık bülten var. Bu genel olarak o ayımın nasıl geçtiğini anlattığım bir video çekiyorum kendime ve kendi drive'ıma yüklüyorum. Hiçbir yerde paylaşmak amaçlı değil, tamamen geleceğe böyle bir noktada konuşmak için. Bunu iki aydır yapamıyorum. Aralık ve Ocağı, yani daha doğrusu hani Ocağı zaten yapmanın zamanı şimdi. Dolayısıyla hatta bugün onu yapmayı düşünüyordum. Büyük ihtimalle de yapacağım çünkü gerekli artık. Ve hani Aralık ve Ocağı yapmadım. Çünkü Aralık kötüydü biraz. Aralık kötüydü biraz. Ve işte hani Ocak'ta zaten şimdi sırası geliyor falan filan. Onları bir birlikte yapacağım falan. Yani bu konuşamama isteği, konuşamama ihtiyacı, pardon konuşma ihtiyacı ama konuşamama durumundan ötürü sanırım bir noktada böyle kameraya ve YouTube'a bir noktada konuşmaya ihtiyacım var galiba. Bilmiyorum. Yani şu ana kadar en fazla izlenen video da oydu mesela. Dolayısıyla sanırım siz de bu içeriği seviyor musunuz? Öyle mi anlamalıyım bilmiyorum ama öyle. Yani bu konuşma içerikleri sanırım biraz daha gelecek. Belki Türkiye'de devam ederim yani. Çünkü orada biraz daha böyle parktır, şeydir falan biliyorum. Ve çok insanın gelmeyeceği ve kamerayı sabitleyebileceğim ve bayağı bir saatlerce konuşabileceğim böyle bir şey biliyorum. Yerler, lokasyonlar falan filan biliyorum. En kötü arabayla giderim yani, Türkiye'deyim sonuçta. Oğlum o da iyi olur ha, bak arabayla bir yere gidip falan. Aa bak hiç onu düşünmedim ha bak. Tamam tamam bu benim aklımda olsun. Okey okey. <laughs> Öyle bir yorum. Yani şu, şu sohbet bile bak on üç dakika oldu ama size editlenmesi yedi sekiz dakikaya düşer büyük ihtimalle. Hani şu sohbet bile benim bir noktada iyi hissettiriyor. İyi ya, ben ne bileyim böyle hayatımı anlatabileceğim, hislerimi anlatabileceğim bir yerler buldukça ben bu YouTube'a devam ederim ya. Çok da mutluyum yani. Mesela bak bir yandan bakayım. Hani YouTube'da kaç abone olduk? iki yüz elli beş. iki yüz elli beş abone olduk. Bir önceki videoda gayet iyi gidiyor falan böyle. Teşekkür ederim desteğiniz için. Umarım daha da içeriklerin zenginleşebildiği zamanlarda da görüşeceğiz. Zaten çok uzak vakitlerde değiliz onlar artık. Artık evsizliğin de neredeyse sonuna geliyoruz değil mi? Kaçıncı? yüz yirmi bölü yüz yetmiş dokuz. Yani bir önceki videoda şu an biraz daha şey yakınız o tarihe. Ama yüz yetmiş dokuz dediğimin zaten bir buçuk ayı neredeyse Türkiye'de geçecek. Sadece hala Almanya'da evim olmuyor olacak. Öyle bir yorum. Belki onun, belki Türkiye'ye dönmeden önce son bir video, evsiz videosu da yayınlarım. Bu sohbet videosu olabilir belki. O kimya sınavından sonra da belki, kimya sınavından sonra Düsseldorf'a dön, işte şey yaptığımda, döndüğümde videoyu editliyor olurum. Sonra zaten paylaşıyor olurum. O da işte kaç gün kaldıysa o kadar olur. Kaç gün kalır? İki hafta eklediğimde işte yüz otuz dört falan veya yüz otuz beş gün falan e, olur. Sonrakine en sonunu yüz yetmiş dokuz bölü yüz yetmiş dokuz yaparız. Diğer videolar e, farklı kategoride olur. yüz yetmiş dokuz bölü yüz yetmiş dokuz yaparız ve belki o videoyu da biraz daha ne yaptım, bu zamana kadar nerede kaldım, nerelerde kaldım, ne durumlarda kaldım, ne detay, o, bu, şu dediğimiz noktada belki biraz daha şey gibi olur. Süreçlerimi anlattığım ve toparladığım bir video olur. Ardından zaten bu içeriklerin yerini biraz daha şey alıyor olacak. Almanya'da nasıl üniversite okunur? İşte benim deneyimlerim, carçurt falan filan, o tarafı biraz daha öyle şey yapacağız. Ama zaten asıl içeriğimiz ne? Asıl içeriğimiz şu an.
Asıl içeriğimiz şu an ne oldu? Asıl içeriğimiz şu an nelerle uğraştım? Biraz daha bu konularda detay, detay değil de çeşitleneceğim. Çünkü şu an hani çok, yani hala dediğim gibi ev yok, şey yok, e, sınavlar var falan filan. İkinci dönem mesela yazılım, YetGen'de yazılım geliştirme ekibinde biraz daha aktif rol almayı istiyorum ve o tarafta güzel bir projelere e, ilerlet, projelere katılmak ve projeleri başlatmak istiyorum. Dolayısıyla, dur bakayım kendime. Dolayısıyla hani o taraftaki toplantılar çok eğlenceli geçiyor. Onların da kaydını alıp onları da sizlerle paylaşacağım zamanlar gelecek. Hatta bunu Türkiye'deyken de yapabiliriz belki. Böyle bir durum. Ben şimdi gideyim. Ufak bir yerlere bir yazılar yazıp ondan sonra çamaşır yıkamaya gitmem lazım. Yarın zaten daha böyle bulabildiğim daha uygun, daha böyle geniş bir ortamda bol bol sohbet ediyor olacağız. Biraz daha kendi iç dünyamla alakalı detayları paylaşıyor olurum. Öyle diyelim. O zaman yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yağmur yağıyor. Dışarıda çekecektim. Çekemeyeceğim. Eve gidince de matematiğe oturayım bari. Neyse bunları konuşuruz zaten. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Oo, kafaya bak. Aa, çok komik. <laughs> Okey. Durum şu. <clears throat> Eve geldim. Bulaşıkları yıkadım sabahtan kalan. Çünkü hızlıca çıkmam gerektiği için sabahki kahvaltının bulaşığı duruyordu. Onları yıkadım. <clears throat> Şimdi de saat bir. üç Şubat bir öyle diyelim. Ve benim eşek gibi çalışmam lazım. Şu andan itibaren bir, hatta buçuk yani neredeyse buçuk, bir buçuk daha, bir tane daha buçuk, bir buçuk günüm var toplam. Matematik sınavına çalışabilmek için. Konuları biliyorum ama ezberini yapmam lazım. Arkada bir sürü kıyafet var. Burada bir sürü kıyafet kuruyor. Şurada bir şeyler asıldık falan filan. Umurumda değil. Matematik çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Biraz hyper focus açmak gerekiyor. Şu an zaten o kafadayım biraz da. İnşallah açlığımı unutmam diyelim. <laughs> Hadi bakalım. Let's go.
Two hours later.
Hmm.
Weiterkommen. Sie, sie, sie.
Yeah, exactly.
Was?
Ya bak şu şu pası şu abi şu pası nereden gördünüz Allah aşkına ya? Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Abi herifin attığı pasa bakar mısın ya?
Ja.
Kapat abi, kapat ya. Kapat gerçekten.
Äh, aber es ist richtig geil.
Kapat.
Selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Saat, saate bakalım. Gözlerim. Saat dokuz on altı, yirmi bir on altı. Baya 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 çalıştım. Vektörleri bitirdim. Yani bir bakıma tekrar bir gözden geçirdim diyeyim yani. Kaç slide? Bir on slide belki biraz daha fazla. Yok, ondan biraz daha fazla oluyor. on beş belki bir slide'a baktım. Diğer geri kalan neredeyse diğer yarısı da zaten <clears throat> normal kalkülüs şeysi. Onlarda da sadece formülleri e, bir kenara not alıp onların üzerine çalışsam yeterli olacak. Yanına da birkaç böyle soru örneği incelesem, baksam sanıyorum ki matematik sınavından geçecek nota sahip olacağım gibi gözüküyor. Şimdi makarna nugget yapacağız. Makarna pişik nugget yapacağız. Sesimin ne kadar iyi gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. O yüzden bakacağız yani, deneyeceğiz. Olmazsa o ana kadarki konuşmalarımızı şey yaparız. Yoruldum. Yani gözlerim yoruldu, ben yoruldum, kafam yoruldu. Bundan sonra da büyük ihtimalle uykuya bağlarım. Yemeği yedikten sonra hani biraz durup falan böyle. Yarın maç var. Lig birincisiyle. Gel bakalım. Lig birincisiyle maç var ve hani hatta dur bir dakika. Şöyle bir üçüncü seviye filtreye aldım. Umarım sesim geliyordur. Bir bakacağım şimdi. Yarın lig birincisiyle maç var dediğim gibi. Fazla fazla biraz heyecanlıyım. Yani heyecan derken şey öyle. Kazanmaya açım mı demeliyim. Çok nedense çok çok gereksiz yani yükseldim o maça. Çünkü bundan bir bundan önceki iki maç çok iyiydi. Yani hani gerçekten maçları da iyi kazandık, öyle söyleyeyim. Bizden daha böyle belki fizikli, belki paslı, daha iyi belki de oynayan takımlara karşı kazandık. <clears throat> Bunlara katkım da büyüktü. Dolayısıyla biraz daha kendimi daha böyle yani İngilizcesi involved, daha böyle dahil olmuş hissediyorum. Bu iyi bir şey. Kesinlikle. Kesinlikle iyi bir şey. Mikrofon kontrolü. Çok iyi lan. Hemen yanımda kocaman aspiratör çalışıyor. Mis. Bence güzel. Abi mikrofon iyi bir yatırım oldu ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Öyle bir durum. Yarın maç var, ona çok heyecanlıyım. Ya bir noktada şey de var. Yani pazartesi günü matematik sınavım var. Niye maça gidiyorsun? Bir de bir buçuk saatlik deplasmanda yani. Niye maça gidiyorsun? Çok mantıklı bir soru. Yani çoğu kişi tercih etmez. Çoğu kişi der ki abi matematik sınavı falan yapar ama yani basketbol benim hayatımın içinde ve merkezinde olan bir şey. Özellikle de özellikle de böyle bir takım bulmuşken bana bir noktada güvenen ve bana bir, beni, beni bir noktada görevlendiren pek çok noktada böyle bir takım bulmuşken bu takımı bir noktada yarı yolda bırakmak istemiyorum ki hani yarı yolda bırakmak bile değil. Ben de dahil olmak istiyorum bunlara. Bu aslında hep benim kendi içimde Nasıl diyeyim? Savunduğum bu multidisiplinerlik, yani sadece okul değil abi. Onun yanında o da var, o da var. İşte o da var, yazı, işte YouTube'da var, o da var, şu da var. O yüzden hiçbir zaman bir şeyi bırakıp sadece tek şeye, pardon, o, o, <laughs> konuşamıyorum. O yüzden hiçbir zaman her şeyi bırakıp sadece tek şeye odaklanmıyoruz. Hiçbir zaman. Çünkü bu ölümle aynı şey olur fikrimce. Benim böyle bir subjektif bir yorumum var. Katılırsınız, katılmazsınız. Her şeyi yapmalısın. Her şeyden birazcık yapmalısın. Her şeyi yapmıyorsan bile sadece tek şey, tek şeyle uğraşmamalısın bence. O zaman insan tek düzeleşiyor diye düşünüyorum. O zaman insan limitleniyor ve o zaman insan belki de bir noktada potansiyelini ve limitlerini hiçbir zaman keşfedemiyor diyeyim. Böyle bir yorum. Konuşulacak çok şey var. Özellikle bugün dışarıda yağmur yağmasaydı anlatacağım çok şey vardı. Gerek kendi iç dünyamla alakalı, gerek buradaki süreçlerle alakalı vesaire vesaire. Yani matematik sınavı geçsin, ondan sonra konuşalım. Yani bu hepsini tek bir video yap- yaparım büyük ihtimalle. Yani başka olmaz gibi duruyor. Başka kaçar yolu yok gibi. Yani hepsini de Statics'ten sonra falan böyle editlerim. Yani o büyük ihtimalle size, size bu videonun gelişi bir hafta sonra falan olacak büyük ihtimalle. Çünkü çünkü biraz fazla şeyler var. Yani şöyle söyleyeyim. Çarşamba günü annem geliyor buraya. Bir hafta burada, bir hafta Almanya'da olacağız. Ondan sonra sonra geri döneceğiz Türkiye'ye. O da burayı bir gör, yani görmek istedi, gelmek istedi. Yani hakkıdır. <laughs> Öyle diyeyim. Canım annem dört ay sonra canım annemle yüz yüze görüşüyor olacağız. Öyle içim o konuda bir şen. İçim o konuda bir şen. Bir de görüşemediklerimiz var falan. <laughs> Hey Allah'ım ya. Ya da görüşemeyeceklerimiz mi demeliyim. Bilmiyorum. Bakacağız orasına. Bakacağız. Şu an tek isteğim annem gelsin. Anneme sarılayım canım annem. Oh. Öyle bir durum. Yani derin sohbetler videosunu bir ara yapacağız kesinlikle. Ulan cam açayım ya, dur. Hatta çorap da giyelim. Ayağımız üşümesin. Oy geldim. Yani böyle bir durum. Artık buranın son demleri. Son on günüm. Bak bu çok değişik bir perspektif yalnız. Yani son on günüm burada. Sonra bir buçuk ay yokum yani neredeyse. Hatta biraz daha fazla mı? Yok, biraz daha az ama yani bir buçuk ay. Geri dönüşüm harika olacak.
Zaten her şeyi siz de takip ediyor, siz de haberdar oluyor olacaksınız. Gerek Türkiye'de neler yaptığımdan, gerek ah, gerek geri dönünce ne olacağından falan filan. Ya da değişik ekstra böyle aklımda içerikler var. Onlar da falan filan böyle. Hepsine dahilsiniz zaten. Bundan sonra hayatım burada dokümante ediliyor olacak. <laughs> Yani her şeye geçtim, bu hani bu YouTube'a bir içerik olmasının yanında benim hep böyle bir noktada istediğim bir şeydi. Hep yani bilmiyorum herkeste var mı bu düşünce bilmiyorum ama hani hep böyle bir belgeselim olsun istemişimdir. Kendi belgeselimi kendim yaratıyorum yani. Belki ileride <laughs> büyük bir insan olabilirsek o zaman da bu içerikler sağlam bir şekilde değer görüyor olacak. Belli olmaz. Şu an zor. Yani bilmiyorum, psikolojik olarak biraz zor dönemlerden mi geçiyorum demeliyim. En azından en zor dönemlerim değil. Daha kötü dönemlerim de oldu burada. Çok çok daha kötü dönemlerim de oldu yani. O yüzden ağlamak yok. Yola devam. Annem gelene kadar ağlamak yok. Zaten biraz acı bir şekilde mi öğrendik demeliyim. Annesi hariç kimsenin yanında ağlamamalı bir erkek evladı. Bilemiyorum. Dışarı baktım. Ay ay ay. Bu aspiratör hiç güzel çekmiyor. Bak yine duman oldu. Belki kameraya yansıyordur yani. Okey, bu oldu. Ne oluyor? Ha şey. Tamam, bu oldu hocam. Sizi böyle alalım. Allah düşme sakın. <laughs> Bak gidiyordu ya nugget. Şu şöyle parmağımla hoppa. Makarna. İçim dışım makarna oldu arkadaşlar. dört aydır makarna yiyorum. Yani ya tabii ki de makarnadır, yenir, hani düzenli yani sonuçta easy access yani anladın mı? Easy carb, karbonhidrat yani anladın mı? Yenir, okey, okey, eyvallah. Ama bir yere kadar ya. Yani bir yere kadar gerçekten. Artık sıkılmaya başladım. Ama bu sıkılmaya başlamamın sebebi ne zaman başladı biliyor musun? Ece'de kaldığım zaman Ece'nin bana yaptığı yemeklerden sonra ben dedim ki ulan ben nelerden mahrum kalıyormuşum falan yaptım böyle. <laughs> Öyle bir durum. O yüzden şimdi böyle biraz kendi başıma isyanlardayım. Ulan niye yapmıyorsun yemek falan filan. Ama zaten şu sınav haftası olduğu için öyle hani İtalyan restoranı <laughs> denemelerini de yapamıyorum yani. Yoksa ıspanak falan deneyecektim. Ece de Ece öğretmişti yani göstermişti zaten çok yani zor bir şey değil. Markette var işte böyle dondurulmuş. Suya atınca açılıyor falan filan yani böyle. Hiç böyle böyle manavdan alayım falan filan da yok yani. Gayet de güzeldi tadı falan. Annem gelsin annemle birlikte deneyip onların hepsini şey yapıyor olacağım. Öğreniyor bir noktada şey yapıyor olacağım. Pişiriyor belki olacağım. İçimde çok değişik bir his var. Bu değişik his şöyle tanımlayabilirim. Şimdi nasıl denir? Gerçekten nasıl denir bilmiyorum. Şimdi ben normalde Bursa'dayken, ben, bu, ben bunu hiç söylemedim. Ben Bursalıyım. <laughs> Evet, bu Her gün yeni bir bilgi. Wow.
Okay, okay. Okay. All right.
Ben bunu hiç <laughs> söylemedim YouTube kanalında. Neden? Çünkü hani hiç orada görmediniz beni. Evet, çok mantıklı. Ama ben kimin videosu da yapmadım ya. Gerçi en ilk baştaki videolarda belki baş... Emin değilim. Bursalıyım. Sıkıntı yok. Böyle bir durum. Dolayısıyla bizim Bursa'ya böyle hemen yakın denilebilecek Kurşunlu diye bir bölgede bir şeyimiz var. Böyle yazlık, yazlık prefabrik bir ev böyle. Tamam mı? E, bungalov ev gibisinden düşünebilirsiniz yani. Fotoğrafını bulabilirsem koyarım. Bulamazsam koyamam. Belki videoyu editlediğimde orada olurum. Belki çekmiş olurum fotoğrafı falan. Bilmiyorum. Sıkıntı yok. Öyle bir durum. Normalde ben buraya gitmeyi hiç sevmezdim. Yani annem ve anne, işte ailecek ve anneannemler, dedemler falan filan gidiyorduk oraya. Ama ben hiç sevmezdim yani. Ne bilgisayar var, ne internet var, ne bir şey var falan. Ve normal hani hoşuma gitmiyor yani, anladın mı? Gidip orada oturuyoruz sadece, yatıyoruz sadece, mangal yapıyoruz falan filan. E tamam, güzel aktivite tabii ki de. Ama şunu fark ettim ki nedense içimde bir deniz havası isteği var. Yani bunu anlayabilmiş değilim. Dolayısıyla Bursa'ya gittiğimde arabayı alıp belki bir arkadaş, birkaç arkadaşımı, bir arkadaşımı alıp Kurşunlu'ya gidip deniz kenarında oturmak istiyorum. Yani canım nedense bunu yapmak istiyor. Böyle bir durum. Böyle değişik, anlam veremediğim bir hissiyat var. <laughs> Ama ailemle o oraya yani deniz deniz karşısına, deniz kıyısına ailemle gitmek istemediğimi biliyorum galiba. <laughs> O da değişik bir yorum. Ne bileyim, değişik bir deniz havası özlemi var yani şu an içimde. It's weird.
Öncelikle... Okay.
Çok güzel. Allah. Düştü mü lan? Yok. Tamam, bu yeter bize. Gel hocam. Çok makarna yapmadım ama yine sağlam. Yok, çok olmadı. Tamam, güzel. Tam istediğim gibi. Çok güzel. Nice. Güzel. Öyle bir yorum. Bakalım Türkiye'ye gittiğimde, Bursa'ya gittiğimde, ya sadece Bursa'da değil İstanbul'da da gideceğim. Orada, orada da arkadaşlarım var üniversiteden. Oradaki üniversiteden falan. Ha bu arada <laughs> bu arada Osman geldi kaldı. Gerçi bunları söyledim galiba değil mi bir önceki şeyde? Hiç emin değilim. Canım Osman, bunları söyledik ya. Tamam tamam, canım Osman'ım ya. Öyle bir durum. İstanbul'da da bayağı arkadaşım olacak. Orada işte yine birilerinde kalıp, zaten göçebe hayatını dört aydır deneyimliyorum burada. Orada yine sevdiğim arkadaşlarımla kalıp vesaire. Şöyle cheddar'ımızı da içine koyalım. Yani çok yüksek ihtimalle Sıla, Sıla diye bir arkadaşım var. Onu, onda kalacağım. Daha önce de kalmıştım bir ara İstanbul'da bir işim varken. Annesi de beni çok sever. Buradan selamlar. Öyle bir durum. <clears throat> Tamam, yemek az. Allah dur. Ayran. Ayran. Yarınki maç için çok heyecanlıyım ya. Vallahi. Vallahi yarınki maç için bir kudurmuşluk var içimde yani. Ne lan ya? Bak ya.
Dur bakalım şunu bir. Acaba böyle yapsam videoları, ya aslında bir nokta isteğim buydu zaten. üç günde bir veya iki günde bir böyle birleştirip yapmaktı. Şu an buna dönmek çok bir zarar vermese gerek diye düşünüyorum. Öyle bir yorum. <laughs> Ay ay ay. İnşallah çekmiştir. O kadar. <laughs> Ben şimdi yemeğe gideyim. Yarın pazar maçı kaydedeceğim ama vlog gibisinden kaydetmem büyük ihtimalle. Onu ben highlight, highlight yapmak için kaydediyor olurum. Eğer çok üşen, üşenmezsem birkaç kesit koyuyor olurum. Eğer böyle güzel bir şeyler yapabildiysem, hareket hareket, böyle havalı havalı şey. <laughs> Yok, güzel bir şeyler çıktıysa ortaya zaten buraya da koyuyor olurum. Bu biraz daha böyle haftalık vlog tarzı bir video olacak galiba. Sanırım ona dönüşecek yani süreç içerisinde. Yani çok büyük bir problem olmasa gerek. Bakalım bir matematik sınavı geçsin, ondan sonra tempomuza bakarız ya. Statistics konusunda da çok endişeli değilim zaten. Orada open book çünkü sınav. Ee, ve çoğu şeyi ve her şeyi neredeyse biliyorum. Tamamen adımları hatırlamam gerekiyor. O da zaten open book'la hallolacak yani. Defter sokabiliyorum. Bütün her şeyi <laughs> sokabiliyorum. Kocaman kitabı da sokabiliyorum yani ama mantıksız olur. Defter aldım bir tane, onu dolduracağım. Onu sokacağım. Kimya için de sadece şey ezberi yapsam, bileşik adlandırma ezberi yapsam. Çünkü Latince, Latince olunca e, kafa gidiyor biraz, karışıyor. Onu da yapsam hallolacak. üç sınav kaldı. üç sınavın ikisi kolay. Sadece matematik biraz zor olacak. Sıkıntı yok. <laughs> Ne dedik? Her zaman dediğimiz gibi biz neler atlattık, bunu mu yapamayacağız? Bir bakalım. Neler atlattık. İyi bakın. Hadi ben yemeğe gidiyorum. Görüşürüz.